Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, zarif yuvarlak yaka çiçek desenli gecelik, 156 lira. Bayan, şık naylon omuz çantası, 210 lira. 5 katmanlı, çekmeceli depolama dolabı, 590 lira. 12 parça, seramik kahve fincan seti, 303 lira. Döner, baharat kutusu, 365 lira. 1 adet, çiçek baskılı çarşaf seti, 245 lira. 5 adet, depolama saklama kapları, 295 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 4 çift, yumuşak ve hafif görünmez, kadın çorap tanesi, 35 lira. Çift, kişilik papatya baskılı yatak takımı, 290 lira. Yaz için çok cepli pamuklu erkek şort, 150 lira. Ofis dekoru için hepsi bir arada resim çerçevesi seti, 420 lira. 4 adet çizgili banyo havlu seti, 205 lira. Kapaklı ahşap ayakkabı dolabı, 670 lira. Bayan, yan cepli kapri, 280 lira. Bayan, düz renkli yüksek topuklu sandalet, 280 lira. Banyo için çok yönlü depolama dolabı, 420 lira. 3 adet mikrofiber banyo havlu seti, 227 lira. Kelebek desenli nevresim takımı, 410 lira. 4 adet hava geçirmez plastik saklama kapları, 221 lira. 4 adet karbon çelik fırın tepsisi, 333 lira. Çift kişilik 4 parça bohem çiçekli yatak takımı, 221 lira. Ahşap, kitaplık raf gösteri, depolama ünitesi, 595 lira. Çiçek, baskılı yatak çarşafı, 210 lira. Çok katlı dış iç mekan, balkon çiçek saksı standı, 315 lira. Kolay, kurulumlu duvara monte mavi çiçek saksısı, 70 lira. Kütahya, porselen 24 parça, yemek takımı, 1899 lira. Porselen, baharatlık, tuzluk biberlik bambu standlı, 399 lira. 28 parça, yemek takımı beyaz, porselen kase ve tabak seti, 770 lira. Döner, çok katmanlı atıştırmalık organizatör, 420 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Seramik, atıştırmalık servis tepsisi, 280 lira.
Katlanabilir ve taşınabilir, yemek masası, 699 lira. Şarj edilebilir kablosuz, elektrikli süpürge 3 yıl garantili, 1550 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf, 260 lira. Güral, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1890 lira. 8'li, standlı baharatlık seti, 320 lira. 4 katlı, çok amaçlı metal, mutfak rafı, 250 lira. Çelik, düştü saklama kabı, 227 lira. Erkek, çok cepli şort, 210 lira. Katlanabilir, 3 adet kumaş küp depolama kutusu, 190 lira. Karbon, çelik fırın pişirme seti, 595 lira. 18 parça, 6 kişilik yemek takımı, 629 lira. Kapaklı, banyo ve mutfak, tezgah üstü çöp kovası, 125 lira. Plaj, duş terlikleri, 92 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 1 adet, beyaz kabartmalı yorgan, 680 lira. Damla, çiçek baskılı nevresim takımı, 344 lira. Kütahya, porselen Yasemin, 24 parça yemek takımı, 1490 lira. Taç, Vitale 6 parça çelik tencere, seti, 1590 lira. Seramik, el işlemeli fincan takımı, 300 lira. Altılı, porselen kahve fincan takımı, 319 lira. 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1290 lira. 5 çift, örgülü düşük kesim çorap, 60 lira. 5 adet, paslanmaz çelik mutfak gereç seti, 350 lira. 3 adet, derin fırın tepsi tanesi, 224 lira. 6 adet, puantiyeli desenli kilot, 256 lira. 6 parça, granit minik küre çorba tencere seti, 873 lira. Granit, 7 parça tava tencere seti, 962 lira. Acar, yemek takımı, 1599 lira. Dörtlü, gold ayaklı zigon sehpa, 815 lira. Ahşap, saplı kızartma tenceresi, 499 lira. Bahar, lastikli çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, 415 lira. Karaca, Galya 6 kişilik kahve fincan takımı, 599 lira. Emaye, titanyum tencere seti, 1850 lira. 4 takım, lavanta yapay çiçekleri tanesi, 80 lira. Yumurta, krep tavası, 350 lira. 26 santim boyutunda Karaca mutfak sever granit krep tavası, 349 lira. Emsan, Lina midi çaydanlık takımı, 715 lira.
Güral, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1850 lira. Banyo, mutfak askılı lüks katı sabunluk, 164 lira. Lüks, fırfırlı yatak örtü seti, 600 lira. Kauçuk, tabanlı erkek yürüyüş ayakkabı, 203 lira. 2,5 litre, kapasiteli çelik yalıtımlı termos, 790 lira. Lavanta, desenli banyo havlu seti, 315 lira. Karaca, Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 1100 lira. 5 adet, şeffaf saklama kabı, 138 lira. 6 adet, mat beyaz çorba kasesi, 14 santim boyutunda tanesi, 76 lira. Şafır, 12 parça yaprak desenli yemek takımı, 599 lira. Yüzü, yuvarlak mikrofreş tencere, 87 lira. Emaye, çaydanlık takımı, 399 lira. Çok amaçlı 3 raflı beyaz dolap, 875 lira. Molino, Lüks Gold yıldızlı altılı porselen baharat takımı, 400 lira. Tefal titanyum, difüzyon tabanlı, ızgara tavası 26 santim boyutunda, 310 lira. Çok amaçlı desenli büyük meyve tabağı, 165 lira. 4 adet banyo aksesuar seti, 300 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kar beyaz el örgü ipi tanesi, 50 lira. Dolap içi düzenleyici kapaklı sepet, 400 lira. Bulaşık kurutma rafı, 165 lira. Çok amaçlı mutfak robotu 2 yıl garantili, 1350 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Şeffaf, çiçekli tül perde, 215 lira. Günlük, bayan kadın terlik, 80 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça